Selamünaleyküm, nasılsınız? Bugün bir oyun videosuyla karşınıza çıkmak istedim. Ee, Call of Duty oynuyoruz. İnşallah doğru telaffuz etmişimdir. Ee, hadi oyuna geç. Hadi. Bu ne lan? <laughs> Ee, biraz sesini kısayım. Özel kuvvetlerdeniz. Seç hadi. Hadi. Hadi be. Hadi bismillah, hadi hadi. Koş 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 koş. Geber. Ve yüz. Aa, gördüm. Geber. Az önceki kapı sesi. Aa, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Geber. Bu ses ne ya? Lan düştüm. Tövbe tövbe. Lan nereye kayboldu o ibiş? Ya sen de ne kadar kötü oynuyormuşsun ya. Abi adama kötü oynuyor diyorum. Hemen öldürdü beni. Lan ben merdivenden çıkamıyorum. Nasıl bir şey oldu bu ya? Gel buraya, gördüm, gözüme kestirdim. Burada sanki biri vardı ya. Hadi hadi, biri yok mu? Ha, gördüm. Ya abi önümden çekilmedi ki onu öldüreyim ya. Kaç. Geber. Yer sarsıldı lan. Ya ben bu merdivenden nefret ediyorum ya. Nerede lan? Merdivenden ne? Aa, burada. Geliyorlardı sanki buraya. Birisi arkadan mal mal bağırıyor ama.
Geber. Kimse yok mu burada? Burada saklanan biri yok mu? Aa gördüm. Koş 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 koş. Nereye kayboldu? Nereye kayboldu? Bu binanın içine girmiş. Aa gördüm. Gel buraya, gel buraya sniper. İbiş. Oğlum niye giremiyorum buradan? Geber. Hadi hadi hadi. Çok heyecanlı. O kadar heyecanlı değil lan. Of of, toplu katliam yaptım resmen. Birisi yok mu ya biri? Öldürecek biri. Hadi. Ben o kadar öldüm hala berabere neredeyse. Hadi be, öldük. Birebir. Lan. Hadi lan, hala berabere sayılırız. Ha, biri saklandı gibi. Hadi devam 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 devam. Daha öldürecek çok adam var, hadi. Şuraya bir yere pusayım da. Geber. Kılıcımın tadına bak. Katanamın tadına bak. Sanki birisi çıktı gibi ama. Sen de geber. Sen bendensin. Birine sıkıyor. Oğlum nerede? Birine sıkıyor. Lan gel şuraya. Öldü. Geber. Sen de geber. Herkes gebersin ya. Lan oğlum kim bomba attı lan tepemize? Gel buraya, gel buraya. Allah aşkına. Öldüreyim seni ya. Böyle yapma ya. Ayıp. Hadi birileri yok mu ya? Koş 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 koş. Gel buraya, gel buraya. Sen de gel buraya. Gel buraya. Sen de gel buraya. Gel buraya. Bakalım birileri yok. Tamam aldım. Hmm. Düşman zannettim.
Birileri yok mu? Lan. Hadi bakalım kaç kişi öldürdük. M V P olduk. Geçelim bunları. Hadi. iki bin dört yüz yirmi beş. yirmi dört öldürme. Şunu beğeneyim. Şunu da beğeneyim. Şunu da beğenelim. Bu tarz videoların devamı için like atın. Görüşürüz. Abone de olun.